Özgür Bey, e, ben size böyle çok kısa kısa e, E Y T'lilerin gündeminde olan e, soruları aslında en çok Google'da aranan, en çok merak ettikleri soruları yönlendireceğim. Ve bunlardan, e, bunlar için de sizden böyle cevaplar rica edeceğim. En çok merak, merak edilenleri öncelikli olarak cevaplamış olalım. Bu arada arkadaşlar şunu hatırlatmak istiyorum. E, artık bir ay sonra, hatta bir ayı bulmadan sizlerin en önemli ve en yoğun gündemi emeklilik planlaması olacak. Bunu e, net bir şekilde ifade edebilirim. Emeklilik planlaması çok önemli. Neden önemli? Detaylarını anlatacağız. Kimler yapmalı emeklilik planlaması? Bunun da detaylarını anlatacağız. Ama dediğim gibi elinizi çabuk tutmanız gereken bir süreçteyiz aslına bakarsanız. Yasa çıkmadan şimdiden neden emeklilik planlaması yapmam gereken diyen arkadaşlar, lütfen dikkatle izleyin yayını. Çünkü Özgür Bey neden şimdiden planlama yapmanız gerektiğini de ifade edip anlatacak. Çok önemli emeklilik planlaması yapmanız büyük avantajlar sağlayabilirsiniz ya da avantajları kaçırabilirsiniz planlama yapmazsanız. Bunu hatırlatayım. Şimdi ekranda e, telefon numaraları görüyorsunuz. Üstte e, Özgür Bey'in ofisinin telefon numaraları var. Birazdan WhatsApp e, hattı da alta gelecek telefon numaraları. Lütfen bu telefon numaralarını not alın. Çünkü e, bu telefon numaraları ücretli danışmanlık hizmeti almak istediğinizde size çok yardımcı olacak. Özgür Bey ve ekibi e, sizin bu anlamda gerçekten hizmetinizdeler. Ücretli danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız eğer, e, biraz sonra paylaşacağımız emeklilik planlaması doğrultusunda bu telefon numaralarını arayabilirsiniz. Üstte görmüş olduğunuz telefon numaraları Özgür Bey'in ofisinin numaraları. E, bunu hatırlatmış olayım. E, yalnız şunu da rica ediyorum. Bu telefon numaraları e, bilgi hatları değil arkadaşlar. Yani telefon açıp da işte ben şu konuda bilgi almak istiyorum, ben bir tek tek bir soru sormak istiyorum diye aramayın. Çünkü o tek bir soracağınız soru bile aslında bir danışmanlık hizmetidir. Çünkü e, sizin nasıl bir yola gideceğinizi anlatmak için Özgür Bey'in zaten detaylı bilgilerinize ihtiyacı var. Yani tek bir soruyla size burada işte zaten cevap vermeye çalışıyor verebildiği kadar. Ama kişisel anlamda hizmet dökümünüz gerekiyor, işte bir takım belgeler gerekiyor. Bu yüzden bu numaraları lütfen sadece ve sadece ücretli danışmanlık hizmeti almak için arayınız rica ediyorum. İkincisi, e, telefonları aradınız, ulaşamadınız. WhatsApp'tan mesaj bırakabilirsiniz. WhatsApp'tan yirmi dört saat boyunca ben danışmanlık hizmeti almak istiyorum mesajını bırakabilirsiniz. Yalnız WhatsApp'tan lütfen soru yönlendirmeyin. Çünkü WhatsApp'tan yönlendireceğiniz sorulara cevap verilmeyecek. Sadece ben danışmanlık hizmeti almak istiyorum diye yazdığınızda WhatsApp'a e, oradan size geri dönüş mutlaka sağlanacak. E, dediğim gibi hani danışmanlık, ücretli danışmanlık hizmeti almak için bu numaralar. Şimdi Özgür Bey, e, Google'da en çok aranan e, bugünlerde özellikle e, E Y T şartları nelerdir sorusu E Y T'liler tarafından. E Y T şartları nelerdir?
E Y T
Merhaba, size bugün çocuğunuzun gelişimi için vazgeçilmez olduğunu düşündüğüm bir
şartları sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi dahil bu tarihe kadar ilk defa sigortalı olmak E Y T'nin birinci şartıdır. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi dahil bu tarihe kadar adınıza tüm kollara tabi sigorta girişi yapıldıysa, prim yatırıldıysa sizler E Y T'lisiniz. E Y T ile ilgili plan yapmanız gerekir.
Evet.
Şayet işe başlama tarihiniz sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sonra ise bunun öncesinde askerlik borçlanması varsa, yani askerlik yapıldıysa, yurt dışında çalışma varsa, yurt dışı borçlanması yapılabilecek durumdaysanız, halk eğitimde usta öğretici olarak geçen süreler varsa, doktorada geçen süreler varsa, yani beş bin beş yüz on sayılı yasanın kırk birinci maddesinde kimlerin borçlanma hakkından yararlanacağı açık bir şekilde yazılmıştır. Doğum borçlanması hariç diğer borçlanmalar işe başlama tarihini geriye doğru götürür. Sigorta öncesi ise bu durumlar E Y T'li değilken E Y T'li de olabilirsiniz. Bazı özel işler vardır. Mesela polisler, askerler, maden çalışanları, ağır sanayi çalışanları, sağlık çalışanları, bu tür çalışmalarda fiili hizmetler vardır. Fiili hizmetlerde işe başlama tarihi geriye doğru çeker. Gemi adamlarının da yine gemide çalışanların da durumu böyledir. Bu gibi işlerde çalışanların işe başlama tarihleri sekiz Eylül doksan dokuz tarihi ve sonrası olsa dahi fiili hizmetlerle beraber işe başlama öne doğru gelir. Bu kişiler de E Y T'nin kapsamı içerisinde yer alır. Birinci şart sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi dahil bu tarihe kadar girişinizin yapılması, tüm kolları tabi priminizin ödenmesi gerekiyor. Değilse de borçlanmalarla geriye gelme şansınız varsa bu yolları izleyip E Y T'li olmanız gerekiyor.
Evet. Ee, burada
Daha sonrasında da E Y T'li oldunuz, E Y T'li olduğunuzu biliyorsunuz. Sonrasında ise hangi statüden emekli olacağınızı bilmeniz lazım. S S K mı, Bağkur mu, emekli sandığı mı? Statünüz son iki bin beş yüz yirmi güne göre belirlenecek. S S K'dan emekli oluyorsanız S S K şartlarına göre, Bağkur'dan emekli oluyorsanız Bağkur şartlarına göre, emekli sandığından emekli oluyorsanız emekli sandığı şartlarına göre. Banka çalışanları, özel sandıklara tabi olarak çalışanlar da yine S S K'ların ne şekilde emekli olacağı belliyse, biliniyorsa banka sandıkları da bu şartlara göre de primlerini ilk işe başlama tarihlerine göre tamamlamışlarsa, sigortalık süreleri tamamlamışlarsa yine E Y T'li olacaklar, primlerini tamamlayacaklar, sigortalık süresini tamamlayacaklar. Yani şartları E Y T için uygun hale getirecekler. Yasa bir ay sonra ne şekilde uygulanacak? Büyük ihtimalle Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin, ben Sayın Cumhurbaşkanı ile beraber açıklama yapacağını düşünüyorum.
Açıklama yapılacak. O günden sonra yer yerinden oynayacak Şebnem Hanım. Çünkü hemen artık bu sefer de yasa meclise gelecek.
Aynen öyle.
Muhalefet partileri de hazırlıklarını yapmış olacak ve emeklilikte yaşa takılanlar konusunda durumun daha çok kimleri biraz daha fazla kapsayacağı, kimler kapsamın içinde değil ama kapsamın içine girebilir. Stajyerler, çıraklar, işte biz hep otuz bir on iki bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar kapsam genişlemeli diyoruz. Prim günü eksiği olanlara borçlanma imkanıyla, yani devlet Sosyal Güvenlik Kurumu parasıyla gün satarak da prim günü eksik olanların günlerini de tamamlayabilir. E Y T durumu netleştikten sonra şartlar, e, biraz daha kapsam genişleyerek E Y T'nin yasa çıktığında müracaatta bulunacakların sayısı biraz daha artabilir. Ama hep söylüyorum, birkaç aylık bir süre olmaz. Yani bunun için de panik yapmasın hiç kimse. E Y T'li ise bir kişi primi dolmamışsa, primi ne zaman tamamlarsa o zaman, işte şartlar, koşullar ne zaman tamamlanıyorsa E Y T'liler gidip müracaatta bulunacaklar. Ama şu anda sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi çok önemli. Bu tarih ve bu tarihten öncekiler E Y T'li olacaklar.
Evet, şimdi tam da bu noktada e, şunu anlamamız gerekiyor sanırım. Bu kadar hani anlattıklarınız doğrultusunda emeklilik planlaması noktasına geliyoruz aslında bakarsanız. E, birçok arkadaşımız hani şimdiden neden bir planlama yapmak zorundayım ya da neden planlama yapayım ki, yasa çıkmadı, nasıl çıkacağını da bilmiyoruz. E, o yüzden de planlama yapmama gerek var mı yok mu anlayamıyorum. E, neden yapayım şimdiden gibi e, sorular geliyor. Şimdi E Y T'liler neden bu süreçte emeklilik planlaması yapmalı?
Şebnem Hanım, onlarca kişiyle emeklilik planlaması yapıyoruz. Şu ana kadar bizi arayıp bizimle görüşen ve de şu anda bizleri de izleyenler de var. Hiç kimse ya ben neden aradım, aramama da gerek yokmuş, hiçbir şeyde öğrenemedim diyen hiç kimse olmadı. Çünkü emeklilik planlamasını kimin yapması gerekiyor? Kafasında soru işareti olanların yapması gerekiyor. Durumunun karışık olması, bazı konularda bilgiye sahip olmayan kişiler nasıl bir yol izleyeceklerse bu yolu öğrenmek için emeklilik planlaması yapması gerekiyor. Hep söylüyorum, işte bin dokuz yüz seksenli bin dokuz yüz doksanlı yıllarda işe girmiş, sürekli işçi olarak çalışmış, primlerini tamamlamış olan kişinin E Y T ile ilgili ne planlaması yapması gerekir ki? Hiçbir planlama yapamaz. Ya da şunu yapabilir onlar da. İşte askerlik borçlanmasıyla emekli aylığımı yükseltebilir miyim? Gerek var mı? Kaç lira ödeyeyim? Kaç lira ödersem kaç lira alırım? Bunun gibi planlamayı yapabilirler. Bunun dışında durumu net olan kişilerin emeklilik planlama yapmasına gerek yok. Altını çizelim. Yani herkes koşsun, gitsin, emeklilik planlaması yapsın demiyoruz. Kafasında soru işareti olanlar, Özellikle kadınlar işe başlama tarihi olup E Y T'li olup ancak prim günü eksiği olanlar, borçlanmak, borçlanma yurt dışı, yurt içi, yurt dışında on sekiz tane ülkeyle uluslararası sözleşmemiz var ama dünyanın bütün ülkelerinde yaşayan kadınlar yurt dışı borçlanması yapabiliyor. Erkekler yurt dışında çalıştıklarını belgeledikleri zaman yurt dışı borçlanması yapabiliyorlar. Eksik günlerini tamamlıyorlar. Ama çok dikkatli olmaları lazım. Çünkü S S K'dan mı borçlanacaklar, Bağkur'a mı borçlanacaklar, emekli sandığına mı borçlanacaklar? Bunu bilmeleri gerekiyor. S S K en son statü S S K ise borçlanmalar S S K'ya sayılır. En son statü emekli sandığıysa borçlanmalar emekli sandığına sayılır. En son statü Bağkur'sa borçlanmalar Bağkur'a sayılır. Ancak yurt dışı borçlanmalarında böyle değildir. Yurt dışı borçlanmalarında son statüye artık bir Ağustos iki bin on dokuzdan sonra bakılmıyor ve tüm borçlanmalar Bağkur'a sayılıyor. Bu nedenle de yurt dışında yaşayanların borçlanma yapacaklarsa bin iki yüz altmış gün kuralına dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet.
Aynı zamanda yurt dışı borçlanması yapan kişilerin yurt dışında çalışamazlar, sosyal yardım alamazlar, işsizlik aylığı alamazlar. Yurt dışı borçlanması yapacakların da bu işi bilerek yurt dışı borçlanması yapması gerekiyor. Normal borçlanmalar, doğum, askerlik, doktora süresi, halk eğitimde usta öğretici olarak geçen süreler, cezaevinde tutuksuz olarak e, cezaevinde geçen sürelerle ilgili borçlanmalarda da asgari ücretin brüt rakamının yüzde otuz ikisi üzerinden borçlanma yapılır. Yurt dışı borçlanmaları ise asgari ücretin brüt rakamının yüzde kırk beşidir. En alt rakamlar yedi buçuk katla çarpılarak en üst rakamı aralığında istenilen rakamlar ödenir. Kaç lira ödeyeceksiniz? Kaç lira alacaksınız? Ne kadar para cebinizden en az çıkması gerekiyor? Biraz üstünü ödemenizde bir yararı var mı yok mu? Bunları hepsinin planlanması lazım. Bağkur'a özellikle borcu olanlar, ihya, canlandırma yapacak olan kişiler, büyük ihtimalle Bağkur'a da E Y T yasası açıklanır.
Evet.
Sonra Bağkur'a da af gelir. Artık gelenek haline geldi. Bağkur'dan ihya yapılması gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Toplu olarak geçmişe para ödemeniz gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bunların hepsinin planlanması gerekiyor.
Evet. Eee,